Bugün Cennet Koyu'ndayız. E, Bodrum yakınlarında. Torba ve Türkbükü e, mahalleleri arasında diyebiliriz Bodrum'da. Ve toprak yol şu an sizi çok korkutmasın. Yaklaşık bir kilometre, bir buçuk kilometre e, Torbalı'dan sonra bu toprak yolda ilerliyorsunuz sadece. E, ve bu adı gibi cennet görünümü arz eden koya da ulaşmış oluyorsunuz. Tarihler e, Temmuz iki bin yirmi e, ve oldukça kalabalık olduğunu söyleyebiliriz ama bunu araçlara bakarak söyleyebiliriz. Burası e, birçok koya nazaran bağımsız alanları, kampçılar için bağımsız alanları oldukça fazla bir koy e, ve siz de herhangi bir rahatsızlık çekmeden e, bu koyda e, günübirlik e, bir seyahat gerçekleştirebilirsiniz bu koya e, ya da kampınızı atabilirsiniz. E, biz araçüstü çadırımız olduğu için hemen yolun kenarına bıraktık ve yolun kenarından yaklaşık bir on on beş metre sonra da e, Cennet Koy'a, denize ulaşabiliyorsunuz. Bu patika yollardan sık sık mevcut. Aracınızı bıraktıktan sonra dikkatli bir şekilde bu çam ağaçlarının arasından ilerleyerek denize ulaşabiliyorsunuz. Cennet Koyu yaklaşık yirmi yıldır, e, çevresinde yaşanan yangınlar ve, e, çeşitli inşaat girişimleri diyelim, otel, rezidans, e, villa yapımı girişimleriyle oldukça sık gündeme gelmişti. E, bu süreç içerisinde, e, yangınlardan sonra, e, biraz daha yeşilliğin arttığını söyleyebiliriz.
Zaten tam da bu noktaya e, yangınlar ulaşmamıştı. Yaklaşık dediğimiz gibi bir on on beş metre sonra dikkatlice bu çam ağaçlarının ve engebeli arazinin içinden ilerleyerek denize ulaşabiliyorsunuz. E, kampınızı buraya atabilirsiniz. Sırt çantanızı, matınızı, çadırınızı e, buraya indirdikten sonra e, bu güzel turkuaz rengi deniz karşısına e, kampınızı kurabilirsiniz. Göltürkbükü ve Torba arası Bodrum'da e, Cennet Koyu'na geldik. Söylediğimiz gibi e, birazdan size bu koyu da göstereceğim. Burası ücretsiz bir koy. E, günübirlik değerlendirenler olduğu gibi kampçılar da mevcut. Dediğimiz gibi yoldan öyle sizi zorlayacak bir mesafe değil. Yolu da çok kötü değil, tozlu olmasının dışında. Ve aracınızı koyduktan sonra da bir on on beş metre sonra denize ulaşabiliyorsunuz. Özellikle e, yatlar, e, günübirlik turlar, yat sahipleri bu koyu tercih ediyor. Ücretsiz bir koy. Ücretsiz olması yatları e, buraya çektiği gibi aynı zamanda e, kamp tatilleri için, yaz tatilleri için burayı tercih edenlerin de e, ilgisini çekiyor. Özellikle e, yatçılar, e, günübirlik yazları bu mesleği yapan Bodrumluların uğrak yeri, misafirlerini buraya getiriyorlar. Ama hatırlatmakta fayda var. Cennet Koyu'nda elektrik imkanı mevcut değil. E, bunu kendi imkanlarıyla aracınızın aküsünün, powerbanklerinizle e, ve atlatabilirsiniz bu tip malzemelerle. Birkaç günlük e, en fazla bir kamp ihtiyacınızı burada karşılayabilirsiniz. Ama birkaç gün sonra söylediğim eksiklikler nedeniyle burada uzun süre konaklama yapamazsınız ki yapmanıza da gerek yok. Bodrum civarında kısa bir araştırmayla bir haftalık, on günlük, on beş günlük seyahatinizi farklı noktalarda, farklı koylarda devam ettirebilirsiniz. Bir de dün akşamki tecrübemize dayanarak önemli bir hatırlatma daha yapmak gerekiyor Cennet Koyu misafirleri için, buraya gelmek isteyecekler için. Mutlaka buraya gelmeden önce geceleri buranın e, oldukça karanlık e, ve domuzların istilasına açıkçası uğrayan bir yer olduğunu bilmesi gerekiyor. E, yaklaşık yirmi domuz e, dün akşam e, günübirlikçi tatilcilerin özellikle bıraktığı e, çöplere dadandı diyebiliriz.
Zarar verdiklerini ne duyduk ne gördük dün akşam. Ama dikkat etmeniz gerekiyor. Burada, e, her yıl gelen kampçılar bize, e, eğer siz onlara karışmazsanız, zarar vermezseniz onlar da zarar vermez. Sadece elinizdeki feneri tutarsanız kaçarlar dediler. Biz de, e, onların söylediği taktiği uyguladık. Ve cennet koyu işte burası. Biraz daha size koyun en dar ağzını, bitiş noktasını göstermek istiyorum. E, kamp için, e, burada oldukça fazla insan var diyebiliriz. Yaklaşık yirmi çadır saydım ben burada. Ve özellikle de, e, Bodrum'dan, e, çıkan günübirlik turlar ve yatlarıyla, yelkenleriyle, e, burada vakit geçirmek isteyen tekne sahipleri, e, sıkça karşımıza çıkıyor. Ücretsiz bir kamp ve aynı zamanda da onlar için de ücretsiz bir koy. E, herhangi bir liman ücreti ödemeden, e, burada demir atabiliyorlar. Ve hazırlıklı gelmeniz gerekiyor böyle bir yere. Eğer ücretli bir kamp yapmıyorsanız, e, ve bir buzdolabınız, e, invertörünüz, ışığınız, aydınlatmanız yoksa, e, burada sizi zor saatler bekleyecek sabaha kadar. Ama, e, eğer ciddi bir kampçıysanız da bu malzemeleriniz mutlaka olmalı. Ücretli bir kampı tercih etmiyorsanız mutlaka hazırlıklı olmalısınız. Tabii şunu da söylemek lazım. Ücretli bir kamp yerinde de, e, denize bu şekilde, e, denize sıfır tam anlamıyla bir kamp yeri bulmanız ve bu kadar bağımsız bir alana sahip olmanız da pek mümkün değil açıkçası. Ve hemen yanından denize giriyor olmanız. Eğer balık tutmaya meraklıysanız burası size göre diyebilirim. E, zıpkıncılık merakınız varsa, e, yine burası tam size göre. Ben birazdan dalacağım. Henüz dalamadım. Ama, e, yüzerken baktığım kadarıyla, e, su altı da oldukça zengin.
Olta ve zıpkınla balık avcılığı meraklıları için de yüzerken gördüğüm kadarıyla çupra, tekir, karagöz gibi e, balık cinsleri de mevcut. E, biraz sığ olta balıkçılar için sanıyorum biraz daha bu e, burun taraflarına gitmeleri gerekebilir ama zıpkınla avlanacaklar için tabii ki insanlardan biraz uzaklaştıktan sonra e, kayalıkların e, daha yoğun olduğu bölgelerde günlük avlayabilecekleri e, balık cinsleriyle e, karşılaşmaları mümkün. Büyüklükleri de hiç fena değil.
Koronavirüsün etkili olduğu e, Mart ayından bu yana insanlar oldukça bunalmıştı evlerinde ve e, karantina koşullarının etkili olduğu Türkiye'de de e, insanlar e, maviye, denize, doğaya uzunca bir süre hasret kaldı. E, ve yeni normal sürecinde işte e, bu tip yerlerde özellikle e, kamp yaşamına ilgi oldukça artıyor diyebiliriz. Cennet Koyu'na Türkbükü'nü geçtikten sonra Türkbükü Mahallesi bölgesine e, ait diyebiliriz buraya. Geçtikten sonra yaklaşık birkaç kilometre sonra bir kilometresi toprak yol ve tozlu yol olmak üzere ulaşabilirsiniz. Arazi aracınız olmasa da bu yollarda, bu yolda rahatlıkla ilerleyebilirsiniz. E, hemen hatırlatalım, e, bu koyda elektrik yok. E, bildiğim kadarıyla su da yok. Mutlaka hazırlıklı gelmeniz gerekiyor. Ee, bir buzdolabınız, uzunca bir süre kalacaksanız, kısa bir süre kalacaksanız da bir termos dolap işinizi görecektir burada bir iki gün. Yangınlar dedik, e, otel rezidans inşaatı girişimleri ki e, bu girişimlerin bazıları da başarılı olmuş bildiğimiz kadarıyla. E, ve bunun yanı sıra da ünlülerin özellikle Göltürkbükü'ne e, ilgi gösterdiğini söyleyebiliriz. Hemen gördüğünüz bu sağdaki ve soldaki iki burnun e, diğer taraflarında e, ünlü isimlerin evleri bulunuyor. Onlar da e, yaz tatillerini e, buradaki evlerinde geçiriyorlar. Bodrum'da e, ücretsiz bir kamp yeri için aslında burası e, biçilmiş kaftan ve e, Bodrum'da mavi bayraklı plajların arasında böyle bir koy bulmak e, çok da mümkün değil açıkçası. Bizim planımız e, buradan sonra Cennet Koyu'ndan sonra Kargıcak e, Koyu'na geçmek. Kargıcak Koyu da e, yine Bodrum'da ve Cennet Koyu'ndan yaklaşık otuz otuz iki kilometre uzaklıkta. Bir sonraki durakta buluşmak üzere.